İyi günler sayın izleyen. Tarihimiz dokuz Kasım iki bin yirmi üç Perşembe, saat şu anda on beş kırk beş günlük bütün burç yorumları. Koç burcu günlük yorumları sevgili Koç. Bugün yönetilmesi gereken bazı endişeler veya aksilikler olsa da konuşmak size çok yardımcı olabilir. Bu aynı zamanda düşüncenizdeki bir kenara atmanız ve tamamen arkanızda bırakmanız gereken sorunlu alanları tanımanın da zamanıdır. Koç burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu günlük yorumları bugün. Artık işinize yaramayan ilişki dinamiklerini tespit etmek için iyi bir zaman olabilir. Bir partnerle veya biri hakkında aydınlatıcı konuşmalar yapılabilir ve geçmişte saklı olan bilgiler ortaya çıktıkça sorunlara dair yeni içgörüler kazanabilirsiniz. Boğa burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Boğa burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Ne için ve kim için kendi hayatınızdan feragat ettiğinizi düşünebilirsiniz. Deyip değmeme konusu hikayenize göre değişse de, değişmeyen tek şey hayatta hiçbir zaman kendinizi geri plana düşürmemek gerektiğidir. Fiziksel ve ruhsal iyilik halinizi korumak için ilk adımı siz atmalı. Alışkanlıklarınızı değiştirme yönünde çaba göstermelisiniz. İkizler Burcu günlük yorumları bugün düşüncelerinizi düzene koymanıza ve sorunları çözmenize yardımcı olabilir. İletişimlerinizde pratik ve yararlı olmaya motivesiniz ve özellikle de birlikte çalıştığınız veya günlük olarak birlikte vakit geçirdiğiniz kişiler sezgilerinizi takdir etme eğilimindedir. İkizler Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. İkizler Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. İstediğiniz mutluluğu ve iç rahatlığını yaşamak için ilişkilerden ve hayattan beklentilerinizi revize etmelisiniz. Duygularınızı saklamak, hissettiklerinizi paylaşmak konusunda daha önce düştüğünüz hataları terk etmelisiniz. Yazılı işler ve planları devreye koymak, çalışmalar yapmak için iyi bir gün olabilir. Yengeç Burcu günlük yorumları bugün. Sorunlar üzerinde düşünmek veya konuşmak ve anlamlı keşifler yapmak için mükemmel bir zaman olabilir. Unutmayın, gün bazı küçük zorluklara ev sahipliği yapma eğilimindedir ancak bunlar içsel bir aydınlanmaya yol açabilir. Yengeç Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yengeç Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Şartlar zorladığında, kalıbınızın dışına çıkamadığınızda pes etmek iyi bir seçenek gibi görünebilir. Görüntüye aldanmamanız gereken bir gündesiniz.
Aile kurmakla ilgili gündeminiz varsa konunun ve muhataplarınızın ciddiyetinizi kavrayarak hareket etmelisiniz. Aslan Burcu günlük yorumları. Bugün konuşmalar derinleşebilir veya sizi derinden etkileyebilir. Aile, iş veya sağlıkla ilgili yeni keşfedilen bilgiler bir durumu anlamanızı sağlayabilir. Aslan Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Aslan Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Yapmadığınız, fırsat tanımadığınız için gözünüzde büyüttüğünüz konulara zaman ayırmalısınız. Vazgeçmek, sadece bir şeyi bırakmak değil, bıraktığınız bazı şeyleri hayatınıza dahil etmekle de mümkün olabilir. Gitmek istediğiniz yerlerle ilgili planlar yapabilir. Araç bakımınızla ilgilenebilirsiniz. Yolda olmak size başka yollar gösterecektir. Başak Burcu günlük yorumları. Sevgili Başak, bugün kendinizi güçlü bir şekilde ifade ediyorsunuz. Öğrenme, iletişim ve ilişkiler geliştirebileceğiniz veya yeni anlayış kazanacağınız alanlar olabilir. Başak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Hayatınızı sadece maddi koşullar üzerine değerlendirmemelisiniz. Sorumluluklarınızı hangi duygu ve niyetle yerine getirdiğinizi önemsemelisiniz. Dikkatinizi dağıtan, sizi asıl konunuzdan ayıran hiçbir şeye ve hiç kimseye artık tahammül etmek zorunda olmadığınızı bilmeniz ve bunu çözmeniz gerekecektir. Terazi Burcu günlük yorumları. Sevgili Terazi, bu, esas olarak para veya ev meseleleriyle ilgili sorunları çözmek için harika bir gün. Konuşmalar harika fikirlere ve hayatınızdaki sorunlu alanlara faydalı çözümlere yol açabilir. Terazi burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. İşbirlikleri ve ikili ilişkilerden yana şanslı olabilirsiniz. Daha önce ne yaşamış olursanız olun. Bugün yeni bir gündesiniz ve önünüzde her şeyi yeniden düzenleyecek fırsatlarınız olacaktır. Kendinizi fiziksel olarak iyi hissedeceğiniz değişiklikler yapabilir. Cilt bakımı ve giyim tarzınızla ilgilenebilirsiniz. Akrep Burcu günlük yorumları. Sevgili Akrep, bugünkü etkileşimlerinizden öğrenecek çok şey olabilir ve ihtiyacınız olan bilgilere odaklanmayı kolay bulacaksınız. İnsanlar fikirlerinizi destekliyor ve zekanıza saygı duyuyor. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Küçük ya da büyük olması fark etmeksizin hayatınız için istediğiniz bir şeyler olduğunda bunların peşinden gitmelisiniz. Seçici ve şüpheci tavrınızı bir avantaja dönüştürerek bugün kendi halinizde olmayı ve planlarınızı hiçbir etki altında olmadan yapmayı deneyin. Dönüşümün bu şekilde başladığını görmek size daha fazlasını yapma fırsatı ve cesareti de verecektir.
Yay burcu günlük yorumları sevgili Yay. Bugün içsel çalışmalarınızla ilgili gelecekteki iyi kararları vermenize yardımcı olacak yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Satır aralarını kendi yararınıza okuyorsunuz. Yay burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. İyimser tavrınız, mizah gücünüz ve sosyal yönünüz çevrenizde pek çok insanın yer almasını sağlayabilir. Bugün bunu yoğun bir şekilde hissedeceğiniz programlara katılabilir. Sosyal mecralarda kendinizi gösterebilirsiniz. Endişelere ve olumsuz tecrübelere karşı sabır gösterin. Zeytinin kırılması ile lezzetlendiğini ve kendine yer bulduğunu da unutmayın. Oğlak Burcu günlük yorumları sevgili Oğlak. Bugün yeni bilgiler veya sırlar açığa çıkabilir. Bu size arkadaşlık, iş anlaşması veya uzun vadeli planlarla ilgili bir konu hakkında yeni bir bakış açısı sağlayabilir. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Çalışma ortamında ya da sosyal programlarda tanıştığınız kişiler sizin için önemli olabilir. Duygusal etkileşimlere açıksınız. Bunun farkında olmalı ve geçmişin yükünü taşımayı bırakmalısınız. Mutlu olmaya, iyi hissetmeye ve duygularınızı yaşamaya ihtiyacınız olduğunu göz ardı etmeyin. Kova Burcu günlük yorumları sevgili Kova. Bugün zihninizi bir durumla ilgili yeni bir seviyeye açarak, iyi seçimler yapmanıza ve doğru sonuçlar çıkarmanıza yardımcı olur. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Kova burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Vizyonunuzun geniş olması farklı görüş ve konuları çabuk kavramanızı, değerlendirmenizi sağlayabilir. Bunu kullanabileceğiniz platformlara dahil olabilir. Yurt dışı kaynaklı ya da danışmanlık tabanlı işleri araştırabilirsiniz. Hakkınızı savunmanız gereken konularda hukuki yollara ve bilirkişilere danışmanız önemli olabilir. Balık burcu günlük yorumları sevgili Balık. Bugünkü tartışmalar aydınlatıcı olabilir veya kişisel gözlemleriniz tatmin edici olabilir. Bir konuyu, bir kişiyi ve hatta yaşam amacınızı daha iyi anlama fırsatını yakalayabilirsiniz. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık burcu uzman astrolog Aygül Aydın'la günlük burç yorumları. Hayalinizdeki görünüm ve yaşam düzeyi için çalışabilirsiniz. Sağlık ya da güzellik amaçlı operasyonlar gündeminize gelebilir. Ekonomik ve fiziksel açıdan hayatınızı zorlaştırmayacak seçimler yaptığınızda, duygusal yoksunluklarınızı yönetebildiğinizi ve hayatınızdaki olumsuz etkisini azaltabildiğinizi anlayacaksınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.